Traktör kullanımında güvenlik kuralları, iş güvenliği tedbirleri. Traktöre bağlı olan tarım alet ve makinelerin gerekli ikaz levhaları, elektrik tertibatı, park lambası, fren lambası ve b bulunmalı ve kesinlikle çalışır durumda olmalıdır. Ülkemizde traktörle sebebiyle oluşan trafik kazalarının büyük çoğunluğu, yaklaşık yüzde altmış beşi, bu sebeptendir. Traktörle yapılan çalışmalarda şunlara dikkat edilmelidir. Birinci traktörde mutlaka devrilmeye karşı koruyucu çatı sistemi, D K K C takılı olmalıdır. D K K C olmayan traktörlerle olan takla atma veya devrilmelerin hemen hemen tümü ölümle sonuçlanmaktadır. Ülkemizde iki bin bir yılından itibaren D K K C, kabinsiz traktörlerde zorunlu olmuştur. Ancak burada dikkat edilmesi gereken şudur ki bazı kabinler operatörü sadece yağmur, kar gibi dış etkenlere karşı korumak amacına yönelik olarak yapılmaktadır. Eğer bir traktör D K K C olmadan kullanılıyorsa, bu çok tehlikelidir ve D K K C taktırılması önerilir. İkinci traktör kesinlikle üretim amacı dışında kullanılmamalıdır. Traktörde bol giysilerle çalışılmamalıdır. Traktörün hareketli parçalarına yakalanabilir. Üçüncü özellikle açık mafsallar ve kayış kasnaklar gibi hareketli parçalar tehlikeli olabilir. Traktörün çeki tertibatı, oturak, kavrama tertibatı, tekerlekler, frenler, kontrol levhaları, dümenleme tertibatı işe çıkmadan önce kontrol edilmeli ve güvenli hale getirilmelidir. Dördüncü traktör arkasına ekipman takarken kesinlikle traktörle ekipman arasında durulmamalıdır. İş dönüşü traktörün arkasına takılı alet ekipmanın yanından ayrılmadan önce yere tamamen indirilmiş olduğundan emin olunmalıdır. Beşinci debriyaj yumuşak kavratılarak traktöre hareket verilmelidir. Ani ve sert kalkışlar, özellikle yokuş yukarı giderken veya yük çekerken tehlikeli fırlama ve şahlanmalara neden olabilir. Altıncı. Hareket halindeki traktöre kesinlikle inilip binilmemelidir. Yedinci karayoluna çıkarken fren pedallarının birbirine bağlı olduğundan emin olunmalıdır. Aksi halde frenleme durumunda traktör tehlikeli olarak savrulur. Sekizinci traktöre ekipman takılacağı zaman gerektiği durumlarda traktör ön veya arka ağırlıkları takılmalı ya da lastiklere su doldurulmalıdır. Dokuzuncu ağır yük çekerken yavaş ve dikkatli davranılmalı, çeki işleminde sadece çeki kancası kullanılmalıdır. Uygun bir bağlama düzeni yoksa hidrolik kaldırıcı, orta askı ve yan çeki kollarını kullanarak çekme işlemi yapılmamalıdır. Aksi halde traktörün ağırlık merkezinin bozulup arka kısma yaklaşacağından traktörün şahlanmasına neden olabilir.
onuncu Traktöre önden yükleyici bir alet takıldığı zaman arka tekerleklere ağırlık takılmalıdır. Sürücü koltuğunu terk etmeden önce vites boşa alınmalı, kuyruk mili ve kasnak kumanda kolu ayrılmalı, el freni çekilerek motor durdurulmalıdır. Ayrıca eğer traktör bir yerde geçici olarak bırakılacak olsa bile kontak anahtarı üzerinden alınmalıdır. on birinci Çok sıcak havalarda güneş altında çalışırken mutlaka yakıt deposu tam olarak doldurulmamalıdır. Sıcakla hacmi genişleyen yakıt taşabilir. Meydana gelen her sızıntı hemen silinerek temizlenmelidir. on ikinci Traktör yakıtı tehlikeli olabilir. Traktör hareketli, motor sıcak, yakında açık ateş veya kıvılcım varken ve sigara içerken asla yakıt ikmali, doldurma boşaltma yapılmamalıdır. Kolayca erişilebilecek bir yerde yangın söndürücü bulundurulmalıdır. Sürücü koltuğuna oturmadan traktör çalıştırılmaya ve manevra yapmaya kalkışılmamalıdır. Sürücü traktör ile birlikte çalıştırdığı tarım alet ve makinesi üzerinde işe başlamadan önce koruyucu düzenlerin yerinde ve güvenli bir durumda bulunup bulunmadığını kontrol etmelidir. on üçüncü. Traktör frenlerinin ayarları sık sık kontrol edilmelidir. on dördüncü Traktörle, traktörün gücüne uygun tarım alet ve makinesi kullanılmalıdır. Traktör çalışırken şahlanmaya başlaması halinde sürücü derhal kavramaya basarak kavramayı ayırmalıdır. on beşinci Traktör meyilli arazide daha büyük bir dikkatle kullanılmalı ve bu koşullarda çalışma yapılırken ön ve arka tekerlek ağırlıkları amaca uygun olarak takılmış olmalıdır. on altıncı Meyilli arazide yanlamasına çalışırken traktör iz genişliği büyütülmeli, çalışma hızı azaltılmalı ve devrilmeyi önlemek için çukur, hendek ve arazi engebelerine dikkat edilmelidir. on yedinci Dik bir yokuştan aşağıya inerken uygun vites kullanmak suretiyle motora fren yaptırılmamalı, hiçbir zaman debriyaj kullanarak yokuş aşağı inilmemeli ve vitesten çıkarılmamalıdır. Karayolunda trafiğe çıkıldığında trafik işaretlerine dikkat edilmeli ve trafik kurallarına kesinlikle uyulmalıdır. on sekizinci Traktör üzerinde takılı hidrolik ekipman kalkık durumda iken altında çalışılmamalıdır. Traktör ile çalışırken ayaklar fren ve debriyaj üzerinde tutulmamalıdır. Üzüntülü, yoğun stresli ve yorgun durumda traktör kullanılmamalıdır. Meyilli yüzde beşin üzerinde olan yerlerde aşağı iniş ve yukarı çıkışlarda uygun vites kullanılmalı ve mümkün oldukça ani fren yapılmamalıdır.